Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gen V hakkında konuşacağız. Gen V, The Boys'un yapımcıları tarafından yapılmış bir dizi. Her hafta sonu anladığım kadarıyla 3 bölüm falan yayınlanacaklarmış. Ben 1-2 bölümünü izledim. Ya bana göre genel olarak yani normal süper kahramanların anlatıldığı bir gençlik dizisi. Çıtır çerezlik bir dizi. Gidip izleyebilirsiniz. Yani keyifli bir dizi. Şey diyeceğim ya. Aşırı şey, o hani bir tane gözlüklü böyle görünmeyen bir tane karakter var ya hani, aşırı derecede Bez Bebek'teki Gorfo'ya benzemiyor. Ben çok benzettim. Bir de bir konuda görüşlerinizi almak istiyorum. Son zamanlarda dizilerde, işte filmlerde çok fazla siyahi karakterleri kullanıyorlar. Yani siyahi olmazsa bile melez karakterleri çok kullanıyorlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben birazcık yapmacık buluyorum açıkçası bu konuyu. Sanki bir şeylerin üstünü örtmeye çalışıyorlarmış gibi geliyor bunu yaparaktan. Çok popülist buluyorum bu durumu. Siz neler düşünüyorsunuz? Siz bu diziyi beğendiniz mi? Ben çıtır çerezlik olarak görüyorum.